Evet, şimdi Dara'ya geldik. Burada Batı Su Sarnıcı varmış, Sarnıç Zindan varmış, Agora Caddesi varmış, köprüler, surlar, değirmen, vaftiz teknesi. Orası geçmiş bir şey yapıları, türbeler varmış. Şimdi orayı gezeceğiz sizlerle beraber. Diyor. Şimdi şurası, o daha demin saydığım yerler şuradan gidiyor. Biz şimdi şu Dara Antik Kenti'ne gireceğiz. Evet, burası antik bir mezarlıkmış. Yaklaşık üç bin kişinin yattığı bir mezarlıkmış. Şöyle içeride aşağıda böyle kemik kalıntıları falan var.
Anne aşağıda mezarlık mı var?
Şurada şöyle bayağı kemikler var. Karşı cephe görünen yerlerde de şu taraflar
Ee, sol alt kısımda kafatasları ve kemikleri var.
Evet.
Üstünde de bir tane melek. Üst sağ kısmında bir tane el uzatılmış. Peygamber eli. Sa- e, sağ tarafa geçtiğimizde Meryem Ana kucağında bebek İsa. Üstlerinde de bir çatı. Yanlarda camilerde bulunan selvi ağacı. Aslında buradan baktığımızda taş benziyor ama şöyle gittiğimizde şuralardan göreceğiz.
Evet, oralarda da var, ceplerde de var.
Oralarda da. Evet.
Evet, kemikler.
Bu burada normal burada yaşayanların kemikleri değil mi?
Mezarlık.
Evet, hepsi Romalıların kemikleri ve hayvanların.
Tamam.
Bunlardan da altın çıkartıyorlardı.
Altın çıkartıyorlar.
Evet.
Aa, buralardan altın mı çıkıyormuş? Şu boşluklardan altınlar çıkıyormuş.
Ee, burası e, Zeki ve e, Zeki.
Şurası havalandırma noktası.
Zeke.
Seni bekliyor atanman için. Ay sağ olun. Mardin'e atanacaksın.
Şöyle de evler var.
Evet, o zaten minaresini gösterdiğim yer Şehidiye Camii ve Medresesiymiş. Evet, şurası caminin giriş kısmı. Şöyle.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle şuradan giriyoruz.
Gösteriyor ya. Hep bu camiyi gösteriyor.
Evet, Mardin'in camisi.
Mardin ne güzel yer.
Şöyle.
Bu camiyi gösteriyor.
Şurada şöyle bir var. Evet, Şehidiye Camii ve Medresesi bin iki yüz on dört yılında Artuklu hükümdarlarından Melik Mansur Nasrettin Aslan tarafından medrese olarak inşa ettirilmiş.
Namaz kılmaya mı geldiniz?
Medrese revaklı avlulu ve ayvanlı medrese şemasına uygundur diyor. Evet. Sonradan da cami olarak iki bin dört iki bin altı yılları arasında Vakıflar Genel Kurulu tarafından yaptırılmıştır restorasyonu.
Işıkları kapalı çünkü.
Şöyle çekmiş olayım size. Evet, şu anda sis olduğu için karşılar tam anlamıyla görünmüyor. Ama şurada yerleşim yerleri var. Şöyle.
Daha böyle topladı yani. Daha bütün
Şöyle tepelerde.
Evet.
Şöyle bakalım.
Güzel.
Sen geç bakayım, seni çekeyim ben. Şuraya geç. Hayır, şuraya geç.
Şurası ilkokulmuş. Gazi Paşa İlkokulu'ymuş. Okulun güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Evet, burası şöyle meydana.
Şey çekiyorlardı ama ben çaldım.
Şöyle. Şurada şöyle.
Çaldık zaten.
Şurada. Şimdi Şeyh Çabuk Camisi'ne geldik. Abdullah bin Enes el-Cüheyni sahabe tarafından ruhuna El Fatiha diyelim. Şöyle giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle.
Evet, Mardin, gece Mardin.
Evet, şimdi Hazreti Eyüp Sabır mekanına geldik. Şöyle bir bahçeden geçiyoruz. Şurası.
Anne, burası ne?
Eyüp Peygamber'in sabır makamı, çile çektiği yer. Evet, burası Eyüp Peygamber'in sabır makamıymış, çile çektiği yermiş. Evet, burası Hazreti Eyüp'ün dertlerinden kurtulduğu suymuş. Buradan su çıkmış. Şöyle. Şifalı su diyorlar.
Saim nerede?
Şöyle biz de bir şey aldık. Şifalı sudan. Evet. Şurada Haram Höyük, Haram Mont. Evet, burası.
Görmüş olduğunuz binanın ilk günü tabii.
Dur abi, bu bayanlar da gelsin.
Dediğim gibi köylülüklerine hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bina. Harran'ı bir ülke olarak düşünün. Yani yerleşim alanı sadece sur sur üstündeydi. Şu görmüş olduğunuz evlerin olduğu, ağaçların olduğu yer komple masmavi nehirle çevriliydi.
Hmm, nehirler var.
Ee, bilirsiniz dünyanın yedi harikasından bulunan Babil'in Aslan Bahçeleri Harran'da vardı. Buradan Harran'a ta Halep'e kadar e, komple ormanlık ve ağaçlıkmış. Yemyeşillik bir yer. Tabii söylentilere göre Harran eski zamanlarda cennetlik bir yermiş. Yani şimdi şu görmüş olduğunuz kemer, kemerin önü cami, arkası ise üniversite oluyor. Şimdi bu camide on iki bin kişilik namaz yeri bulunuyormuş eski zamanlarda.
Hmm.
Şimdi bu görmüş olduğunuz alana on iki bin kişi sığmaz. Çünkü üniversite alanı daha büyük bir alan olduğundan dolayı on iki bin kişilik namaz yeri e, sö- söylentileri var.
Kule Rasathane Kulesi. Diğer adıyla Gözlemevi. Kulenin çaprazında şöyle görüyorsunuz. Şöyle e, yuvarlak şeklinde şadırvan, diğer adıyla havuz olarak söyleniyor, evet.
Evet. Hı hı, evet. Evet, şurada.
Şu e, caminin ilerisinde Hazreti Yakup Kuyusu var.
Hmm.
Hazreti Yakup Kuyusu'nda bidonlarla su taşıyarak şadırvanı su dolduruyorlar ve kule yetmiş beş metreyken üstüne binip ay ve, ay ve yıldızın nasıl hareket ettiklerini inceliyorlar.
Hı hı.
Yani metresini metresini, santimini santimini ölçmüşler ta eski zamanlarda.
Evet, yıldızları incelemişler.
Aynen, yıldızları incelemişler ve buradan yetişen bilim adamları da Sabit bin Kurra, İbn Teymiye, Farabi bir de İbn Kursi.
Evet.
Buradan yetişen bilim adamları bunlar. Yani şimdi tabii kırk iki metresi yıkıldı. otuz üç metre otuz santime düştü. Şu üstü sonradan inşa fark ediliyor orası.
Sonradan, evet, zaten evet sonradan yapılmış üst kısmı.
Aynen. Ee, kazı çalışmalarda beş tane biçik hamam, beş tane biçik parfüm dükkanları bulundu. Bir de içerisinde yüz seksen bir tane kokulu parfüm şişeleri çıktı.
Hmm. Oo.
Ee, Bizans'a ait kolye bulundu. Bir de sonraki kazı çalışmalarda iki bin yedide burada bir tane tablet bulundu. Tablet taştan Hazreti İbrahim'e ait çiviyesiyle bir yazı yazılmış arkasına. Burada Harran'da on beş yıl çobanlık ve çiftçilik yaptığı söyleniyor ve buradan Filistin'e göç ettiği söyleniyor.
Hmm.
Tabi şimdi iki bin yıl öncesinde burada İslamiyet yoktu.
Evet.
Hazreti İbrahim buraya sonradan gelip buraya İslamiyet'i buradan Filistin'e göç ettiği söyleniyor. Eşi Hazreti Sara ile.
Hı hı.
Zaten burası peygamber, peygamberler şehri olarak adlandırılıyor.
Ler şehri olarak evet.
Buğday tohumunun ilk ekildiği yer burası. Ee, yani şimdi e, kale zaten dediğim gibi aynı, aynı tarihlerde kuruluyor. Kale üç katlı.
Evet, şurada kale.
Şimdi birinci kat depo, ikinci kat kervansaray, üçüncü katı ise eski askeri yaşam alanı. Şimdi e, bu dediğim gibi burası üniversite. Orada bir tane tünel var. O tünel ta buraya kadar geliyor. Bir kat tabii aynen kazı çalışmalar tünel var.
Hmm. Kaleden buraya tünel var.
İki tünel. Bir tünel buraya doğru geliyor. Diğer tünel ise Halep'e kadar gidiyor, evet.
Diğeri de Halep'e doğru.
Aynı zamanda e, buranın yerli halkı Arap oluyor dediğim gibi.
Evet.
Bizim dedelerimiz beş yüz altı yüz öncesi Irak, Kerkük, Felluce göçmeni.
Hmm.
Buraya göç ettikleri zaman burada yerleşimi sürdürüyorlar.
Evet.
Biz bir ziyaret edelim orayı.
Şöyle kubbeli dammış burası. Şöyle havalandırma bacası var galiba yukarıda. Peki kışın ne oluyor burada?
Kışın yani orası kapatıyorlar. Zaten yazın serin, kışın sıcak oluyor bu evler.
Ha, anladım.
Mevsimine göre değişiyor. Görmüş olduğunuz evler tarihi kubbeli evler oluyor. Bu evler her iki üç yılda bir içten dıştan çamur saman karışımında yenileniyor. Ev beş yüz elli yıllık.
Hmm.
Her iki üç yılda bir içten dıştan çamur saman karışımı sıvası yapılıyor dediğim gibi. Ama işte o eski sıva ile şu anki sıva bir değil. Şu anda sadece çamur saman karışımı ile sıvasını yapıyoruz. Ama eski zamanlarda horozun harcı katılıyordu. Horozun harcı dediğimiz de, devek yumurtasının akı, pişirilmiş toprak, gül suyu bir de saman karışımı yaparlardı.
Hmm.
Gül suyunun katılmasının sebebi ise yağmur yağdığı zaman her yere gül kokusu geliyormuş. O nedenle gül suyunu kullanmışlar evlerin sıvasına.
Hmm.
Yani dediğim gibi Harran e, cennetlik bir yerdi.
Çok güzel.
Her yer ormanlık ve ağaçlıkmış. Tabii dediğim çorak, kuraklık geldikten sonra buralar çölleşmeye başladı.
Dur abla arıyor. Dur telefon yere düşer.
Evet.
iki binli yıllarda buralara tekrardan su gelmeye başladı yani.
Şimdi e, evlerin üçgen şeklinde yapılmasının sebebi eski zamanlarda ahşap, tahta, demir yok.
Hı.
Bu evler düz yapılsaydı hani yağmur yağdığı zaman bir, bir tık e, birikinti olsa bile ev çökerdi.
Doğru, üstte birikecek.
Bu nedenle kubbe şeklinde yapılmış ki yağan yağmur direkt aşağıya aksın.
Hı. Hı hı. Aksın.
Yani üstte birikme olayı yok hiçbir şekilde.
Evet.
Ev on beş oda, bir kubbe bir oda. Bu on beş odanın içerisinde bir, bir ağa, dört tane hanımı, yaklaşık otuz altı tane çocuğuyla beraber bu evin içerisinde yaşam sürdürmüşler.
Vay.
Yani bu ev bir aşiret reisine aitti. Bir ağa, dört eşi, yaklaşık otuz altı tane çocuğuyla beraber burada yaşamışlar.
Hmm.
Şöyle odalar ilerliyor.
Evet.
Eski zamanlarda zaten kapı yok.
Odaları.
Efendim?
Örtü örerler duvarlara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Tamam kapat.
Her kubbede bu şekilde bir beş yüz tane tuğlar bulunuyor.
Hı, şöyle ört.
Bunlar kerpiç tuğlar. Hurma ağacından oluşma dediğim gibi. Şöyle. Şimdi eee,
Buralar odaları mı?
Evet, oda oda.
köşelerde köşelerde bu şekil köşe taşlar bulunuyor.
Dört tane
Evi tutan taşlar bunlar. Eskiden evler vergili olduğu için hani vergi memuru ev sahibine geldiği zaman ev sahibi vergi veya para vermediği zaman karşılığında vergi memuru da bu taşlardan bir tanesini çektiği zaman evin hepsi yıkılıyor.
küçük bir ağaymış.
Hani bir geleneğimizde bir atasözü var. Evini başına yıkarım sözü. O söz de buradan geliyor. Yani bir taş çekildiği gibi evin hepsi yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Burası şark odası. Şimdi şark odası dediğimiz aşiret odası. Geleneğimizde şu anki şark odaları daha modern ve daha büyük. yüz elli metrelik, yüz yirmi metrelik olur. Şu duvardan karşı duvara kadar burası tek bir oda.
Hmm, şöyle.
Burada eski zamanlarda yedi aşiretin yedi reisi, yani kanaat önderleri burada toplanıp burada işte kan davasını, başlık parasını, kumaderini çözüyorlar. Kan davası geçen sene barışla sonuçlandı. Şu anda bölgemizde başlık parası var. Burada başlık parası vermeden evlilik yok yani. Başlık parası ise kızın güzelliğine göre değişiyor. Yani kız ne kadar güzel olursa başlık parası da o kadar fazla artıyor.
Ya bayağı.
Ya bak ona göre.
Yani bölgemiz öyle. Ben, ben on beş yaşında başladım biriktirmeye. Şu an on sekiz yaşındayım.
Vay.
Yani benim dışarı çı- çıkmamın sebebi, Antalya'da çalışmamın sebebi başlık
Başlık parası.
Başlık parasını denkleştirmek.
parası nedeni. Ve ben yani çalışıyorum ki bu başlık parasını vereyim.
İşin zor.
Şimdi biz on iki erkek kardeşiz.
Hmm.
Bizde kız da yok.
Oo maşallah.
Yani on iki karde- erkek kardeş tek anneden.
Tek anneden mi? Oy maşallah.
Şimdi on iki erkek kardeşin babasını yani parasını bir baba veremez yani. İmkansız bu.
Doğru. Evet.
Yani ben küçük yani ben küçüklüğümden beri babamdan bir tel aldığımı hatırlamıyorum.
Hangi birine versin?
Yani buradaki gençlerin hepsi öyle gerçi.
Ayıp mı karşılanıyor başlık parası vermeden evlenmek?
Hmm. Yok, vermiyorlarmış.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Vermiyorlar.
Kızı
Evlenemez misin?
Kızı vermiyorlar.
vermiyorlar.
<laughs> Başlık parası kızı alırdık yani.
Kızı vermiyorlar. Yoksa
Kız o parayı almadan evlenmiyor.
Aynen.
yani kız da kendini garantiye almak için
Evlenemez. Babası izin vermiyor.
Adet, böyle bir adet var.
öyle bir adet var.
Ee, altı yüz binden başlıyor.
Ha. Hı hı.
Ta bir milyona kadar başlık parası var.
Piyasa.
Annesine iki yüz elli bin T L süt parası gidiyor sadece.
Hmm.
Altınlarla beraber sistem rahat bir şekilde bir buçuk milyona kadar çıkıyor başlık parası yani.
Aynen.
Hmm.
Bir de biz burada e,
Vay.
Bedava gitmişiz.
e, yaklaşık
Biz bedava gitmişiz.
Biz bedava
Parası da almadım.
<laughs>
Kızı
gitmişiz.
yani biz biz burada İstanbul Harran'da
verdi, süt parası da almadım.
Ha,
yaklaşık altmış binlik, altmış bin kişilik, altmış beş bin kişilik bir
Sen bedava gittin, kız da bedava verdi.
Biz de öyle.
aileyiz yani burada.
Aynen.
bedava git. Biz de gitmişiz kızlar da.
Şimdi ben ben evlensem mesela bu altmış bin kişi he- hepsi akrabam benim.
Aynen.
Şimdi bu
Evet.
Hmm.
altmış bin kişinin yüz, yani otuz bini katılsa o otuz bin kişilik yemek düşünün yani.
Tabii.
Evet.
Masraflar düşünün.
Bir de o masraf var.
Batmışsınız.
Ama takılar karşılar onu ya.
Battık zaten abi. O abi ta- takılı herkes takamaz onu.
Takılar.
Onu kanaat önderleri takar. Kanaat önderi de yedi kişidir, yedi kişi takar.
Yedi kişi yani bir buçuk milyona karşı.
Adetleriniz zormuş.
Evet, zor
Zor abla zaten
Çok zormuş.
gerçekten.
haddinden fazla zor.
Evet, Allah kolaylık versin buradaki gençlere diyelim.
Allah kolaylık versin vallahi.
Burası da mutfak kısmı.
Burada ateş yaktıkları zaman ateşten çıkan duman direkt yukarı doğru çekiyor dumanı. Yani evin içerisinde hiçbir şekilde birikme yapmıyor.
Ha, şuraya.
Yani baca gibi üstteki
Üste çıkıyor.
Ay şimdi kız olsaymışım keşke.
bacadan çıkıyor yani duman.
Evet.
Şöyle mutfağın devamı.
İşte boyu kızı.
Hmm, burası da mutfağın devamı.
Buradaki halkın geçimi işte pamuktan, buğdaydan, mısırdan kaynaklanıyor. Küçük baş, büyük baş hayvancılık yetişiyor burada.
Ay, kuş gelmiş.
İtalya'da Puglia adasında bulunuyor. Yani Suriye'ye gitmesinin sebebi şimdi dediğim gibi eski zamanlar beş yüz altı yıl önce Suriye'de bir devlet yoktu. Yani işte buradan oraya yerleşen halk Osmanlı döneminde bu evleri orada da inşa etmişler.
Hmm.
Şimdi, şimdi işte göre göre günümüze kadar var olmuş bu evler.
Evet.
İtalya'ya gitmesinin sebebi de eski zamanlarda e, e, Alberobello adında bir seyyah buralara geldiği zaman buranın havasından, sıcaklığından etkileniyor. Buradaki halk onu, onu görüp onu kendi evlerinde ağırlıyor. sekiz saat içerisinde hastalığın hemen geçtiğini fark edince bu evlerin sağlıklı olduğunu söyleyerek içini ve dışını çizip gidip kendi ülkesinde yapıyor. Şu anda İtalya'da bin beş yüz tane bu evlerden bulunuyor.
Hmm. Vay, İtalya'da bin beş yüz tane varmış böyle evlerden.
Aynen, oradakiler orta tarafında kafa İtalya tarafını kullanıyorlar. Yani bizim tarihimiz yabancıların elinde olsaydı daha güzel bakarlardı
Allah.
Yok yoğunlaşmadım konuma.
yani.
Aynen öyle.
Sağdaki de ağamın odası oluyor.
Alan.
Aynen ağamın odası.
kırk sekizden.
Şöyle fark ettiyseniz sadece ağaya karşı gelen giriş kapılar küçük ve alçak, evet.
Ağanın odası. Hmm.
Bunun sebebi ağaya karşı gelenler onun karşısında eğilip geçsinler diye.
Hmm. Evet.
Burası ağamın odası oluyor.
Evet, burası şimdi Şanlıurfa'nın kapalı çarşısı. Şöyle girişi varmış. Şurada. Ve şöyle şurada. He?
Ha?
Herkes başının sahibi yok. Evet, şimdi Bakırcılar Çarşısı'na girdik. Şöyle gidiyor. Burada bakırlar var. Şöyle bakır bilezikler de var. Şöyle şekerlikler var. Satanlar. Şimdi Balıklı Göl'e gidiyoruz. Pardon.
Telefon düşürme dikkat et.
Evet, Balıklı Göl'e geldik. Baya büyükmüş bayağı balıklar.
Yem atmak istiyorsan ileri gitmemiz lazım.
Küçük küçük de değil.
Ya da dur ben alayım gelin buradan, dur buradakiler artık, buradakiler aç.
Bayağı da büyük.
Bekleyin burada sizi çok.
Evet, burası Balıklı Göl.
Evet, yemek yiyemiyoruz.
Bu balıklar yenmez. Bu balıklara kimse avlayamaz, dokunamaz. Kendi kendilerini ürerler, çoğalırlar. Burası Balıklı Göl'ün yanındaki camimiz. Evet. Evet. Heh.
Evet, şimdi burası Sıla Gecesi'nin olduğu Cevahir Restoran. Sıra gecesi restoran, kahvaltı, her şey yapılabiliyor. İçeriye.
Zapt edildiği zaman Şitamrat adını taşıyordu. Yunanlılar bunu değiştirerek Urima adını koydular. Süryaniler ise Kal Aromeyta ve Hezna Deromeyya adını kullanmışlardır. Şehir Arapların eline geçtikten sonra Kal'at ul Rum adını almıştır. İkinci yüzyılda Bizanslılar Halfeti'ye Romain Kalyo adını vermişlerdir. bin iki yüz doksan yılında Eşref komutasındaki Mısır ordusu Halfeti'yi yeniden ele geçiriyor ve ona Kal'at ul Müslümin adını veriyordu. bin beş yüz on altı yılında zamanın akışı değişir. Mercidabık Savaşı'nı kazanan Osmanlı Halfeti'yi de ele geçirir. Osmanlılar ilk kez bu dönemde kente Kale-i Zerrin yani Altın Kale, Urumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey lorke, suları buz gibi çağlar, delali lorke. Ali Paşa mahallesinde, hanım ey lorke, lorke oynar güzel kızlar, delali lorke, lorke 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 lorke, hanım ey lorke, lorke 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 lorke, delali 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 lorke. Cane, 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 cane.
Evet, Halfeti Camisi'ndeyiz. Koca şehir sular altında kaldı burada. Şu ördeklerin güzelliğine bakar mısınız? Evet, şimdi şöyle çay bahçesi var burada. Şu söğüt dallarının suya değişi çok tatlı. Evet.